Herkese merhaba arkadaşlar. Cooking Simulator'e hepiniz hoş geldiniz. Bu bir yemek pişirme simülatörü. Ben gerçek hayatımda da çok yetenekli bir şefimdir arkadaşlar. Sucuk, noodle, yumurta, zorlarsan patates kızartması, hazır çorba. Bu tür yemekleri çok feci şekilde güzel yaparım.
Wow.
Bazen noodle'ı tam ayarlayamıyorum. Bu Cooking Simulator'da onu öğreneceğiz arkadaşlar. Yemek yapmanın inceliklerini size öğreteceğim. Yeni oyun diyerek hızlıca başlıyoruz. Kariyer modu, sığınak, pizza, cakes, cookies, aşçılık okulu. Bu ne amına koyayım? Aşçılık okulunda önce birkaç bir şey öğrenip öyle başlayalım bence. Bak ben zaten biliyorum mutfağı ama yine de bazı şeyleri tam öğrenmekte fayda var. Kısa bir eğitimden kimseye zarar gelmez arkadaşlar. Yüklendi. Selamlar yönetici, benden sana iki şey. Bu adamın tipi niye öyle lan? Ömrü mutfakta geçmiş, kırışıklıklarına bakın. Temellerle başlayalım. Bir tane diyor ki sana nasıl malzeme taşıyacağını öğreteceğim. Bu bana yürümeyi de öğretir amına koyayım. Biz çocuk değiliz lan. Yani şuradan bir domates alıp da tezgaha koymayı da bize öğretme kardeş. He? Bir tabak satın almanın vaktidir. Ürün almak aynı şekilde işliyor. Tabak alacağız. Tabak nerede? Burada. Evet. İşte sana meslek sırrı. Elinin altında bir kap varsa birden fazla neşe... Abicim bana meslek sırrının yanında bir de bir Türkçe öğretsen çok güzel olmaz mı? Meslek sırrı dediği şey de şu arkadaşlara. Tabakla üçten fazla meyve taşıyabilirsin. Buna biçim meslek sırrı amına koyayım. Neyse cıvıtmadan şu domatesleri buradan alalım. Bir dakika oğlum. Bu tabağı düzgün tutmamız... Ay! Lan tabak parçalandı. Şef kusura bakma. Elimden kaydı. Nazar nazar üstümüzde bir göz bir kem göz var ki sorma. Evet buradan topluyoruz. Lan dur. üç tane aldım domates. Görev bu kadar mı? Bitti mi yani? Yani ben bunu mu eğittirdi? Ya başlarım aşçılık okulunda böyle şeyler mi öğretiyorlar? O zaman üniversite düşünüyorsanız aşçılık okullarına giden arkadaşlar domatesi elle alıp tabağa koymayı öğretiyorlar ve size şef diyorlar. Bu kadar basitmiş. Kariyer modu oyuna gitsin. Cooking Simulator. Mutfağa hoş geldin. Cooking Simulator'a hoş geldin. Çoktan fark ettiğin üzere işe alındığın bu restoranın pek de müthiş bir dere... De Umut, Mozambiya kabilesinin reisi olduğu için Türkçeyi pek konuşamaz ve okumada pek de yetenekli değildir. İşe alındığın bu restoranın pek de müthiş bir derecelendirmesi yok. Görevin onu eski şanına kavuşturmak ve en yüksek itibar seviyelerine ulaştırmak. Restoranın içinden geçmişler, milleti çarpmışlar, müşterilerin ayağı uzaklaşmış. Sonra benle bu, bunları toplamamı istiyorlar, götlerini kurtarmamı istiyorlar. El lezzetim vardır benim. Burayı kurtaracağım. Burası ben mutfağım. Mutfakta arka plan işte. Siz Master Chef'i falan izliyorsunuz ya arkadaşlar. İşte ben Double Master Chef. Görevlerimiz bu bir şeyde yazacak televizyonda. Tarifi yinelemek için bir dizüstü bilgisayarı kullanabilirsin. Burada bir süre de geçiyor, ne tarifi? Dizüstü bilgisayarım nerede?
Oğlum dizüstü bilgisayarı ben bulana kadar zaten iki dakikam geçti bile. Hayır bu tahta. Oğlum ben mi görmüyorum? Ay buradaymış arkadaşlar. İlk önce bir tarif öğrenerek başlayalım. Çorbayı öğrenelim mi? Domates çorbası nasıl yapılır? Domates çorbası tavuk suyu yedi yüz milim. Tavuk suyunu alaka domates çorbasından lan. Arnavut biberi. Neyse arkadaşlar, ilk siparişimiz geldi. Neymiş? Haşlanmış patates ile somon ızgara. Somon fileto al iki yüz on gram. Şununla baharatla. Somon fileto. Somon alabalık. Alabalık olmuyor mu? İlla somon fileto mu olacak? E bu gençler alabalık yemesin mi? E bu gençler yarrak mıyız? Mutfak eşyaları. Ürünler. Alabalık değil, somon fileto ver bunu. on dolarmış. Buradan satın alınıyormuş. Tamam. Kaç gramdı? Benim şu an kaç gram acaba? iki yüz on gram tam olarak. beş gram tuz, beş gram karabiberle tuzluyoruz arkadaşlar. beş gram karabiber. Şuradaydı değil mi? Bu arada ne kadar hijyenik çalışıyorum. Tam beş gram karabiber. Tuz da buradaymış. beş gram tuzu da şuraya basalım. bir gram fazla kaçtı ama bir gramın hesabını yapmaz bizim sayın müşterilerimiz. Tuzu ve karabiberi bastım. Tavaya ekle ayçiçek yağı on milim. Tamam. Öncelikle bir tava ver. Sonra da ayçiçek yağı koyacağım tavanın içine. Izgara tavası. Tüpümüzün üzerine koyalım önce. Bir dakika. Tüpü açmayacağım şimdi. Ayçiçek yağı. Oğlum ne kadar zor bir oyunmuş bu. on milim. on milim azdır. Azdır. Şu kadar bir şeydir. Elimden kaçtı.
Aha bak.
Yağımızı da ekledik arkadaşlar. Aa, kırdım ya, ne ya, yarrak bir adamım ya. Bir yemek yapacağım diye yarım litre yağı telef ettim. Yani ben bunda iki yüz lira kazanacağım, beş yüz liralık yağ gitti. Neyse, somon filetoyu iki tarafa altmış saniye boyunca kızart, tabağa aktar ve servis et. Somon filetom buradaydı. Gel burada kızartacağız. Tamam, kaç derecede? Bilmiyorum ki. Yakmayız inşallah. Şöyle alayım, çevir. Şöyle döndüremiyor muyum? Fırlat. Ya öyle fırlatma. Ya bu ne yapıyor lan? Ben bunu öldürürüm şimdi ha. Geliyor yemekleri fırlatıyor ya namussuz herif. İki tarafı da altmış saniye boyunca kızart. Kaç derecede kaç? altmış saniye bu tarafı, altmış saniye öbür tarafı. Bak pişiyor, görüyor musun?
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Aha da pişmiş. Bir de bunu diğer tarafa çevireceğim. Dur yemeği düşürme dur. Lanet olsun ya. Şunu elle çeviremiyorum çok sıcak olduğu için. Ben bunu havada nasıl çevireyim? Müşterimizin nak... Aa dur, balık tam düşüyordu. Neyse şans eseri şey yaptık arkadaşlar. Öbür tarafı da çevirdik. Zamanım kalmadı ki benim. Bir dakika zamanım kaldı. Şu suyun içine de biraz patates koy. Şu haşlanmış patatesi yap hele.
Ver bakayım. Bir, iki, üç tane patates ver. İki tane geldi neyse. Şu patatesleri bir haşla. Sonra bir tabak çıkar. Birazdan yemeğimiz hazır olacak. Aynen. Hazır oldu. Bak neredeyse yanıyor da. Kimse de bizi uyarmıyor. Tabak ver. Şefim tabak verin. Buradaymış tabaklarım. Çok güzel e, yağda pişirdiğimiz tuz ve karabiber eklediğimiz somonumuzu alıp çıkarmamız lazım. Düşür yemeği, düşür aynen. Yemeği koy tabağa koy yemeği. Yemeği tabağa koy. Yemeği tabağa koy. Evet, çok güzel bir servis. Tamam, seninle işim kalmadı. De siktir git. Haşlanmış patatesler. Geldi geldi şefim geldi. Evet. Ah dur bir dakika, bir dakika durun. Ya ben nasıl bunu elleyemiyorum ya. Şöyle evet. Nereye servis edeceğiz? Ay düştü pardon. Hüf hüf üç saniye kuralı. Yani daha bakteriler gelmedi. Müşterimiz nerede? İstediği somonlu şey hazır. Arkadaşım. Ya düşme, buraya düşüyor lan. Shift'e yanlışlıkla basıyorum, el alışkanlığı. Hıh, tabak da kırıldı. Nazar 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 nazardır. Koş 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 koş. Evet bir tabak ver çabuk. Ay. Şuraya mı koyuyoruz? Ay doğrudur. Yemeğin bir fotoğrafını çekme, boş ver. Servis ediyorum efendim. Bakalım beğenecek mi da saygıdeğer müşterimiz. Vermem gereken yemek buydu arkadaşlar. Ben patatesler yetişmedi. İnsanlık halidir. Somonum ama çok kaliteli oldu. Tam ağza layık bir somon oldu. Lezzete bir puan vermiş. Saygıdeğer müşterimizdir. Anasının namına küfür etmeye gerek yok. Tamamlama süresi doğrudur. Biraz geç kaldık. Elimiz titredi, düşürdük. İnsanlık hali. Ona da iki puan vermişler. Genel skor bir yıldız. Eyvallah, sıfır almaktan iyidir. En azından yetiştirdik. Müşterinin ödediği bana otuz altı dolar. Bahşiş vermemiş beğenmediği için. İşin kötü yani ben tam yarım litre yağı yanlışlıkla kırdım. Bana sıradaki yemeği gönderin. Bu sefer de bana beş dakika vermişler, domates çorbası istiyorlar. Tamam, domates çorbası tarafında iyiyizdir yani.
Two seconds later.
Miksere koy. Arkadaşlar ayarlayamıyorum şu an, bir dakika. Şöyle dök miksere. Arkadaşım tencereyi kaldır. Miksere dök. Yukarı. Bu yukarı nasıl kalkıyor? Aha. Çok güzel. Suylarla birlikte döktük. Bir dakika oğlum, bu işin çorba kısmı nerede? Karış, bu niye karıştırmıyor ya? Oo, şimdi sıvı oldu. Bir tane çorba tası alalım. Çorba şeyi. Ya bunda da çorba içersin. Hepsinden de içersin yani. Bu salata tasına benziyor ama bir şey olmaz. Tamam yeter bu kadar. Bunu Bunu dök içine. Dök içine usta. Evet. Ay ay. Püh! Lanet olsun ya. Hepsini döktüm ya. Ya bunun ayarı ne kadar zor lan. Zamanımız da geçiyor. Domates çorbası mı filan yok yani. Şu ekşi kremayı biraz şu çorbaya doldursana. Şuna bir etkileşime girsene, ben artık çıldıracağım. Şuna yeter bu kadar. Domates çorbası yapamadım. Burada ekşi krema var. Servis ediyorum. Evet efendim. Domates çorbanız. Lezzete bir puan verdiler. Tüh.
Yine de ben paramı almışım arkadaşlar. Bakın müşteri bana yirmi iki dolar ödemiş. Müşteri şikayetleri kısmına giriyorum. Karışıma çok soğuk demiş domatesin çorbasına. Yanlış miktarda ürün koymuşsun demiş. Oğlum ben sana ekşi kremanın kralını koydum. Gerizekalı seni. Bugün son siparişi buydu. İşin bittiğinde yarın hazırlığını yapmaya başla. Yarın hazırlığını nasıl yapayım? Mikseri yerine koyayım. Gir buraya. Etrafı zaten temizlemek lazım. Böyle çöp içinde bırakamayız. Şunu elimle mi toplayacağım? Burada süpürgemiz var. Elektrikli süpürge. Gel bakayım. Şu şeyleri çeksene sana zahmet. Çek. Elektrikli süpürge değil ki herhalde ki dildo. Uzun bir dildo. Süpürgeye benzemiyor çünkü bir şeyi çekmiyor. Ya bu oyun çok mu detaylı? Ben detaylı oyunlara gelemem. Hepsini E tuşuyla çalıştırmak istiyorum. Yavaş bas kornaya, ananı dütlerim ananı. İnsanların huzurunu kaçırma. Burada yedi bin tane daire var, daire. Sen orada kornaya basıyorsun, karnını mı sikiyorlar? Karnına mı yetişmeye çalışıyorsun aslanım? Oğlum ne oldu lan, bu kendi kendine fırlatıldı. Arkadaşlar ben kariyer modundan çıktım. Aşçılık okulunu hepsini öğrenmem lazım. Yoksa yapamam yani. Yani ben bunu mu eğittirdi? Ya başlarım aşçılık okulunda böyle şeyler mi öğretiyorlar? Bıçak nerede, tabak nerede belli değil. Süpürge nerede belli değil. Bunları bilmeden ben işe başladım. Rezil rüsva oldum. Müşterinin önüne domates çorbası diye ekşi sos koydum. Bugünün dersi epey önemli. Bu yüzden dikkat kesilirse iyi dinlersin. Yani bunlarla dalga geçtik ama bir bıçak tutmayı bile öğretmeleri lazımmış demek. Sana ürünleri nasıl keseceğini öğreteceğim. Öncelikle bir domates al ve kesme tahtasına yerleştir. Bak. Tık tık. Bu kadar basit. Şimdi şu bıçağı al, domatesi ya da kesme tahtasının üzerinde kullan. Kardeşim ver şu bıçağı. Lan saplarım hoca, ne diyorsun sana? Hoca sana saplarım bıçağı. Sen bana emir mi verirsin amına koyayım? Şimdi domatesi en az dört parçaya bölmeni bekliyorum. O zaman bir tane şuradan, bir tane de böyle. Aferin. Elbette her seferinde doğru miktarı tutturmak için biraz alıştırma lazım. O yüzden boş vakitlerinde yap. Ha, boş vakitimde giderim bıçakla uğraşırım. En azından bıçak kullanmayı da öğrendik. Baharatlama. Ürün baharatlamayı biliyorum ama ona bile bakacağım. Çünkü çok aciz kaldım. O mutfakta yapayalnız kaldım. Şef. Bugünün dersi kısa ancak öğreneceğin bu beceriyle müşterilerden bahşiş koparabileceksin ya da para için kırk takla atacaksın. E sen bizi kendinle karıştırdın. Biz helal para için kırk takla atarız lakin el alemin parasına da göz dikmeyiz. Biz karnımızı doyuracak karnına eyvallah çekeriz hoca. Fazlası bizi bozar. Fazlası için şekilden şekile girmeyiz hoca. Alıyorsun, baharatlıyorsun. Bir, iki, üç, tamamdır. Kolaydı değil mi? Ürün parçalara bölündüğü zaman daha da zorlaşır. Nişan alma alıştırması yap. Ben sen ananla prezervatif alıştırması yapacağım. Yemek yapma ve servis etme rehberi. Bak bu biraz uzun bir ders olabilir. Şunu öğrenmek muhakkak lazım. Siparişin patates kızartması ile biftek olacak. Basit ancak incelikli bir yemek. Bekleyen gerçek bir müşteri olmadığı için süre gözetmene gerek yok. Karabiber de dört gram ekliyorum. Bakın hep aynı noktaya dökmüyorum. Görüyor musun? Bak bak bak. Bir tane buraya dök. Bir tane ortaya, bir tane köşeye, bir tane de alt kısma döküyoruz.
İşte biz böyle kolay şef olmuyoruz ki. Isıtmanın vakti geldi. Tahtayla birlikte elime alayım mı yoksa direkt bunu mu alayım? Gel bakayım. Şuraya koyuyoruz. Oğlum nereye gitti benim şeyim? Biftek kendi kendiliğine uçtu. Şunu çevir. Şimdi bifteği üzerine koy. Biftek uçtu gitti şef.
Uçtu gitti.
Ay şuradaymış. Tamam şef. Hop.
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Bifteğin iki tarafını da kızartman gerek. O yüzden bifteği çevirmen lazım. Spatula ile. Spatula'yı kurdum. Şöyle döndürüyoruz. Öbür tarafını da kızarmasını bekleyelim. Peki spatulayı nereye yerleştireceğim? Bitkilerden tabak bul. Tamam da şu spatulayı önce bir benim elimden al. Ben bunu nasıl bırakacağım şef? Ananın amını sikeyim seni. Bardak buldum. Tamam bardağı buldum. Tamam bardağı buldum şef. Kızma. Sövme. Vurma. Vurma şef. Şurada kalsın tabağımız. Haha, merhaba arkadaşlar. Bugün patates nasıl doğranır size onu göstereceğim. Öncelikle bir bıçak alıp iki üç şekilli hareket yapıyorsunuz. Tabi bunu yaparken dikkatli olun yoksa kendi ketçabınızı dökersiniz. Bak bu nokta çok önemli. Bıçağın ucunu değil de sapını tutmanız lazım. Yoksa eliniz kanar. Patatese doğru baskı uygulamanız lazım. Tabi siz beceremezseniz üzülmeyin. Herkes benim gibi yetenekli olmak zorunda da değil. Ben ustayım yani. Böyle defalarca kesiyoruz. Şimdi size mutfakta gizli bir sır vereceğim arkadaşlar. Şu fritözün yağı en az bin sekiz yüz kızartma yapmak zorunda. Tam bin sekiz yüz kere kullanıp öyle atıyoruz. Yoksa mutfakta bir şeyler telef olmaz yani. Çok katı bir kuraldır. Yağımızı kızartıyoruz. Bir süre bekledikten sonra patateslerimizi bunun içine koyuyoruz. Tamam arkadaşlar, yağa koyduk patatesleri. Biraz bekliyoruz. Çekiyoruz. Tamamdır. Bifteğin yanına da yedirdikten sonra biftekli patates kızartmamız hazırdır arkadaşım. Dökelim güzelce. Ne? Çok güzel döktüm. Maşallah. Bak bak şimdi de tabağı süsleyerek iştah açacağız. Şu biberiye sapını tabağımıza koyuyoruz ve fiyatı iki yüz elli liradan tam olarak yedi yüz elli liraya çıkıyor. Görüntü çok önemlidir arkadaşlar. Müşteri diyecek wow.
Oh, oh my God.
Şu sapı nereden getirmiş? Ne kadar kaliteli bir işletme diyecek. Bakalım müşterimiz bu sefer yemeğimizi beğenecek mi? Gir bakayım. Vay vay vay. Bak bu adam beni yönlendirince baya güzel bir iş yaptım. Tebrikler, tam bir yemek servis etti. Nasıl hissediyorsun? Nasıl diyeyim kendimi, El Clasico Italiano pizza yaparo, yüz elli dolara satıyor. Birkaç bir şey öğrendim ya arkadaşlar eğitimde. Şimdi tekrardan büyük dükkanıma geçtim. Daha modern olan yere. Bir sipariş daha geldi. Domates çorbası bu sefer yapacağız. Tavuk suyu yedi yüz milim. Tenceremize tavuk suyu yedi yüz milim ekleyeceğiz. Tencerem nereye gitti ya? Hay aksi bak. Ulan ben acaba klasik mutfağa mı geçiş yapsaydım? Yeni bir tane satın alıyorum sıfırdan. Kafam rahat olsun. Mutfak eşyaları, koca tencere. Satın al.
Tamam mı? Zaten buradan tavuk suyumuz da vardı. yedi yüz milim ekliyoruz. Bu sefer domates çorbamı yapacağım. Ekle korkma. Tüh, üç yüz milim tek var. Şundan aka kalmış. Ekle korkma. Bu da bitmiş. Ne oldu oğlum bunlar ya? Bir tane de tavuk suyu satın alalım. dört yüz milim daha tenceremize katıyoruz sayın seyirciler. Bu sefer olacak. Tamam bak bak. Çok koyma oğlum. Lan kafayı yiyeceğim. Bak elimde nimet var. Sağa sola saldırmak istemiyorum. Tut şurada kal. Sırada neydi? Tuz, karabiber. Ya tuz karabiber olmasa da bizimki bunlar da çorba içmiyor. Her şeye illa tuz karabiber olacak. At at. on iki tane on iki gram demiştir. Yeter bu kadar. Ulan yeter yeter nedir? Yeter nedir? Tamam, karabiber. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, şimdi tenceremizi alıyoruz arkadaşlar. bir kilo domates neredeyse yüz yirmi gram soğan. Yani altı tane domates ekleyelim. Şuradan. Ulan domatese ben niye patatese ekledim? Bir dakika, bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Domates dokuz yüz altmış gram diyor. Ben yine gittim patates ekledim. Neyse patates de kalsın, sıkıntı değil ya. Domates çorbasında patates tadı da gelebilir bence. Bundan altı yedi adet istiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir kilo işte. Ne kadar yapıyor? altı ile çarp sekiz tane mi istemen lazım? Evet. Ondan sonra bir tane soğan. Soğan girmedi içine. Soğan da girmemeye bahane arıyor. Şimdi bunları altmış saniye boyunca haşlıyoruz sayın seyirciler. En büyük şeyimize koyuyoruz. Açıyoruz. Pişmeleri için altmış saniye boyunca bekleyeceğiz. Tabii biz bu sırada ne yapıyoruz? Boş durmuyoruz. Mutfakta boş duranı sevmezler. Bir tane kendimize tabak hazırlayalım. Çorbayı koyacağımız tabağı. Çorba tabağı geniş bir tane. O işte şu. Buna var ya iki kilo iki litre çorba girer. Bu burada kalsın. Hadi be, bu niye pişmiyor ya? Ben fırını değiştirmem lazım acilinden. Tam bu kadar yeter. Karışım oldu bence. Şu karıştırıcıya dökelim. Bu sefer daha güzel bir şekilde dökmeye. Bak ne oluyor? Niye yemekler sıçrıyor? Ben kafanı öldürürüm lan. Bak ya bu... Ulan bu tenceredeki... Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim ya. Süremiz de gidiyor. Süremiz, müşteri beklemiyor. Müşteri bilmiyor ki tencere uçuyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu çıkarıp ele mi koyacağız? Demek ki belki yukarı koyulmuyor. Bir şöyle deneyelim. Bak işte şimdi oldu. Aslında bende de beyin yok. Düşününce ben de beyinsizim yani. Şimdi bak böyle rahatlıkla dökülüyor çıkarınca adam akıllı. Tabii iki tane yine düştü. Sıkıntı yok. Ay! Lan televizyon da gitti amına. Böyle bir şef mi olur lan? Rezil rüsvaya. Çalıştır bunu. Tamam, sıvımız hazır. Bu sıvıya da tam olarak yüz elli mirim mirim şey ekleyeceğiz arkadaşlar. elli saniyemiz kaldı. Bu ekşi şeyin ismi neydi? Ekşi krema. yüz elli milim ekleyeceğiz. Tamam yeter bu kadar. Neredeyse yüz elli etti. elli de önce eklemiştim. Heh. Çorbamıza döküyoruz şeyimize. Bak bak çok fazla döktük. Tam bu kadar yeter.
Yeter, çok fazla döktük. Çorbamız hazır. Domates çorbasına bak. Bembeyaz nur gibi domates çorbası. Fotoğrafı çektik, çok güzel. Domates çorbanız hazır efendim, on beş saniye erken getirdim. Aslında o kadar kötü değil. Ne iyi ne kötü. Müşteri şikayetleri ne? Tekniğimi sevmemiş. Yanlış miktarda ürün koymuşuz da elimizin ayarı yok şimdilik. Başka bir, bir şey varsa. Bu sefer alabalık yapacağım yine. Bunun da ben zaten eğitimini almıştım. Alabalık yapmak gerçekten çok kolay. Balığı alıyoruz. Dilim tahtasına götürüyoruz. Balığı bölmeye gerek var mı diye acaba? Bir dakika, şurada yazar. Yok, karabiber ve kekik dereotu at. Karabiber, kekik, dereotu. Kekik gel bakalım. Bir alabalık almışam lo yarim, çok güzel kekiklemişem. Yine de tadı senin kadar hoş olmamış derelo. Aşçı şarkısı. Bayır turp, dereot. Dereotunu dereden getirmiyorlar. İsmi zaten dereotu. Yanlış anlaşılmasın. Tak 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 tak. Hop. Şah. Bir de kendimize özel bir servisimiz de olacak ki dikkat çekelim. Yeni model restoran sahipleri ne yapıyor? Hepsini kendine biri eti tokatlıyor, öbürü böyle tuz basıyor, biri gülümseyerek. Herkesin kendine özel bir tane sunum tekniği var bakın. Bu da benim kendime özel sunum tekniğim. Bak izle izle kardeşim, bu bir de olmayacak, izle nasıl saplıyoruz. Hop. Gördün mü? Bunu hele herkes yapamaz bizden başka. Şimdi buradan fırına götürüyorum arkadaşlar. doksan saniye boyunca pişiriyorum. Şu ha. Bu değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yine eşekliğime denk geldi. Piş bakalım. Bu sırada da tabağımızın geri kalanını hazırlıyoruz. Yani limon keseceğiz. Ver. Sunum yapacağım. Tabak bu olacak. Bir tane de limon ver. Bu limonu dörde keselim. Limonumuzu dörde bildik. Tamam, bu bıçakla işimiz bitti. İyi izleyin. Bak bak bak, bizim restoranımızda böyle şeyler çok normaldir. Bu limonlarımızı tabağımıza yerleştiriyoruz. Dörder adet olduğu için. Şöyle seçiyoruz. Bunun bir tanesi nereye gitmiş? Düşmüş. Fark etmiyor. Bir tane limon eksik olsa ne olmasa ne. Alabalığımız da hazırdır diye düşünüyorum. Biraz daha pişsin, az kalmış. Tamamdır, şimdi oldu. Balık tekrardan geldi. Bir de üstüne o zımbırtadan ekleyelim bitki bitki. Fiyatı uçurtan. Neredeydi şu bitkimiz ya? Maydanoz yaprakları. üç tane ekliyoruz arkadaşlar. Fiyatı tavan yaptı böylelikle. Ben çok erken bitiriyorum lan artık. Böyle bir fotoğrafını çekelim. Böyle bir şey yok. Uf. Kızarışlığına falan bakın. Balık o kadar parlak ve beni ye diye diyor ki. Resmen balık şu an beni ye diyor, siz duymuyorsunuz. Aynen şöyle bir şey diyor balık. Beni ye, beni ye. Servis. Lezito. Sana yolluyorum. Bak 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 bak. Lezzete dört virgül bir puan verdi ve ünümüz sekiz arttı.
İlk defa kar etmeye başladım bu oyunda. on iki gram tuz. O adam yine kornaya basıyor. Böyle basıyor. Bak böyle yolculuk yapıyor. Ben mesela bunu korna düşünün. Böyle itekleyeceksin amcıgı. Ben fazla gürültüye sese gelemem. Bu etrafı böyle siliyor. Ha? Sadece sıvıları siliyor. Ben de dedim belki bu süpürge makinesidir. Bu paspasmış bildim be. Ben de hiçbir şeyden anlamıyorum. Bu gerçekten bazen benim kafam duruyor. Ben çalıştığım yerde hijyene çok özen gösteririm. Buraya da bir şeyler dökülmüş. Böyle gidip geliyoruz. Basılı tut. Heh. Burada biraz bir şey kaldı. Takıntı hastaları bizi linçlemesin. Baya zor oyunmuş bu arada arkadaşlar. Oynadığım en detaylı simülatör oyunlarından biri. Ya zorluğu nerede? Şu bıçağı ayarlayamıyorsun. Bir sürü tuş var. Ben hep yanlışına tıklıyorum. Mesela buradan paspasla geçerken devriliyor. Şu kırılıyor. Televizyon fırlıyor uzaya. Ondan sonra bu pano kendiliğinden bir de hareket ediyor. Öyle huyları var aslında. Biraz dikkat gerektiriyor oyun. Benim gibi böyle acele ederseniz mahvolursunuz. Dolabı kapatmaktan acizim ben. Şeyi merak ediyorum. Oyunun girişinde bir de pizza bölümünü görmüştüm. Şu pizza bölümüne de bir bakalım nasıl bir şeymiş. Yemekte fazla başarılı olamadık ama pizzada çok başarılı olduğumuzu zaten bilen biliyor. Pizza dükkanında çalıştıracak bu sefer. Merhaba. Papa Pepe'nin pizza arasına hoş geldin. Gelecek vaat ediyor gibi görünüyorsun. Hamur açmakla başlatacak. Hamuru buraya mı atıyorum abi? Böyle o... Bunun ismi neydi? Merdane ile eziyoruz. Oh. Bak işte bu eğlenceli. Bence ben pizza yapmakta daha iyiyim ha. İçinde biraz çukur yapıp malzemelerle dolduracağız. Şurada bir malzememiz var. Bu ne? Salça. Güzelce ne eşit şekilde yedirelim. Ne fazla olsun ne az olsun. Mozzarella peyniri atalım. Ben bu işi harbi biliyorum. Böyle bol malzeme olsun. Zaten eridikçe tam dağılır bu. Burada bir bitki kabı var. Biraz da ot mu ekleyeceğiz? Aynen, biraz da ot eklememizi istedi de ot pis durur be. Bence pizzada. Hamurumuzu iyice ayarladık. Fırınımızı ayarlamamız kaldı. Kütüklerimizi alıyoruz. Şu fırına atıyoruz. Var ya bunun tadı apayrı olur ha. Köz ateşinde. Burada koca pizza küreğimiz. Şöyle üstüne koy. Bak bu da yetenek işidir. Böyle hatta size bir hareket yapayım mı? Böyle kaldır. Dur dur ay uçacak zannettim. Şimdi de yolluyoruz ustam. İçerisi beş yüz altmış derece gergedan ammı gibi yanıyor. Tamam, pizzamız orada pişecek. Ne kadar bekleyeceğiz? Kürek elimizde olsun. Şu. Lan bu arada ne güzel bir manzara varmış lan. Bazı insanlar böyle bir manzara eşliğinde çalışıyor. Dışarısı deniz görüyor ya. Martı sesleri geliyor. Ulan şöyle bir pizzacı dükkanı olacak. Sadece sosyeteler alacaksın, kazıklayacaksın. Mesela bir pizzayı beş yüz euroya vereceksin. Sosyete diyecek eline sağlık monsieur diyor bir de. Küçük dükkan. Sosyete müşteri, deniz manzarası. İnsan var ya böyle, böyle huzurla bir doksan sene yaşar. Aşçılığın aksine sanki pizzacılık daha rahat gibi görünüyor. Tam şimdi küreği geri koyup pizza alma vakti pişti. Pizza yapmak gerçekten çok daha kolay gibi görünüyor. Servis tabağına koyuyoruz. Yanında ayran. Servis masamız da burası. Müşteriler burada bekliyor.
Böyle bakalım beğenecekler mi? Oo, oo beş yıldız vermiş. Tabii oğlum, kütüğün o ateşini hisset yavrum. Pizza yapmak da böyleymiş oyunda arkadaşlar. Şu manzara eşliğinde bu oyunu bitirelim. İnceleme tarzında oldu. Yemek pişirmeye merakınız varsa, aşçılığa merakınız varsa gerçekten sizin için güzel bir oyun olabilir. Benim sabrım yok yemek pişirmeye. Ulan bir sürü tabak kırdık ya, kendimizi sakat ettik mutfakta. Bu tarz farklı simülatör oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.